Helal kazanç sabır ister. Ama şeytan her zaman kolay yolu fısıldar. Ahmet, 32 yaşında bir esnaftı. Küçük bir inşaat şirketi vardı ama işleri pek iyi gitmiyordu. Ev kirası, çocuğunun okul masrafları derken borçlar büyüyordu. Eşi Zeynep sabırlıydı ama yüreğinde hep aynı endişe vardı. Zeynep, "Ahmet, sakın harama bulaşma. Allah yardım eder ama kul hakkı etmez Ahmet. Merak etme, ben haram yemem. Ama biraz iş çevirmem lazım, yoksa batacağız." Bir gün eski bir tanıdığı geldi, adı Halil'di. Halil, "Ahmet kardeşim, bir iş var, kolay para. Resmiyette sıkıntı yok ama biraz oynama var evraklarda." Ahmet, "Ne kadar gelir?" Halil, "Bir haftada 50.000 lira. Kimse anlamaz." Ahmet düşündü. Eşi, çocuğu, borçları gözünün önünden geçti. Vicdanı yapma diyordu ama nefsi fısıldadı. Bir kereden bir şey olmaz. İş bitti, para geldi. Ahmet borçlarını kapattı, yeni eşyalar aldı. Evde bolluk vardı ama huzur yoktu. Her akşam tartışma çıkıyor, çocuk sürekli hasta oluyordu. Kazandığı parayı nereye harcasa elinden kayıp gidiyordu. Bir gün iş yerinde elektrik kablosu koptu, yangın çıktı. Tüm malzeme yandı. Sigortada sahte evraklar yüzünden ödeme yapmadı. Ahmet yanan dükkanın önünde diz çöktü. Ahmet ağlayarak, "Ya Rabbi, neden?" Ama içinden bir ses geldi. Haramın içinde bereket olmaz. Bir gece rüyasında babasını gördü. Babası elinde siyah bir ekmek tutuyordu. Baba, rüyada, "Oğlum, bu ekmek haramdan yapıldı. Bu ateşi söndüremezsin, ancak tövbeyle arınırsın." Ahmet korkuyla uyandı. Sabah namazına gitti, secdede uzun süre kaldı. Ahmet, "Allah'ım, yanlış yaptım. Helal rızkın yolunu bıraktım. Beni affet, bana helalinden ver." O günden sonra Halil'in işlerine bir daha bulaşmadı. Yanan dükkanın yerine küçük bir tamirhane açtı. Sabırla, alın teriyle çalıştı. Az kazanıyordu ama yüzü gülüyordu. Bir sabah küçük oğlu Yusuf okuldan sevinçle geldi. Yusuf, "Baba, öğretmenimiz yardım kampanyası başlattı. Ben de kumbaramdaki parayı verdim." Ahmet gözyaşlarını tutamadı. "Oğlum, sen haramdan değil, helalinden verdin. Allah senin sadakanı kabul etsin." Aradan aylar geçti. Bir gün büyük bir firma Ahmet'in dürüstlüğünü duydu. Onu tedarikçi olarak işe aldı. Kısa sürede işleri büyüdü, kazancı arttı. Ama artık kalbi huzurluydu. Çünkü her kuruşun hesabını veriyordu,